Sabah sabah ne konuşacaksın anlamadım ki, beni de uyutmadın ya.
Sen dediğimi yap. Kapıyı aç hadi.
Ne bu acele arkadaş? Gel.
Biri mi var evde?
Yok anne, kim olacak ya?
Neyse. Hadi git sen babanı uyandır.
Tamam geliyorum hemen. Baba. Baba uyandın mı?
Ömer. Ömer.
Baba.
Ömer Metehan'ın sesi.
Baba uyandın mı?
Ömer, Metehan geldi.
Ne?
Metehan geldi.
Metehan mı? Baba. Annem geldi, seninle konuşmak istiyormuş. Baba. Baba.
Ne bağırıyorsun oğlum sabah sabah, hayırdır ya?
Ya baba annem diyorum, seninle diyorum, konuşmak istiyormuş.
Annen mi?
Hı hı.
Bu saatte.
Ya ben dedim, gitmeyelim bak bu saatte dedim. Dinletemedim, babana gidelim diye tutturdu. Bir bak istersen sen de salonda.
Oğlum sen git. Git hemen, ben üstümü değiştirip geliyorum. Yürü hadi.
Tamam.
Hadi.
Tamam gidiyorum ya.
Ömer ne oluyor?
Kıvılcım senden çok özür dilerim. Gerçekten Metehan gelmiş.
Lütfen giyinip hemen çıkar mısın? Ben de buradan giyinip bir an önce çıkmak istiyorum lütfen.
Tamam lütfen sakin ol.
Ömer konuşmak istemiyorum lütfen. Lütfen gider misin?
Ben konuştum, şimdi çıkaracağım onları, tamam mı? Dışarıda bir yere götüreceğim. Sen de müsait olduğunda çıkarsın. Oh.
Kim var evde?
Kimse yok anne, babam var, ne oldu?
Başka?
Anne neyi sorguluyorsun ya? Neyi ima etmeye çalışıyorsun? Adamdan zaten azar yedim senin yüzünden.
Kimse yoksa bu ceket kimin oğlum?
Arkadaşınındır. Kendisinindir. Birisi daha önce unutmuştur. Sen neyi ima etmeye çalışıyorsun ya?
Nerede kaldı baban hadi?
Geliyor, bir sakin ol. Ne bu aceleci tavrın, ben anlamadım ki seni.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Kıvılcım nasıl böyle bir şey yaşatırsın kendine, nasıl? Allah kahretsin. Oh. Ah.
Hayırdır sabah sabah?
Hayırlı sabahlar Ömer. Nasılsın?
İyiyim Leman, iyiyim. De sen saatin kaç olduğunun farkında mısın?
Ben dedim ama dinletemedim ki. Ömer'e gidelim, babana gidelim deyip deyip durdu.
Bu kadar acil olan nedir?
Senin misafirin var herhalde. Biz seni rahatsız etmeyelim. Daha sonra gelelim.
Misafirim falan yok.
İyi. Madem misafirin yok. Ben bir çay demleyeyim o zaman. Laflarız ha.
Çay falan koyacak malzeme yok. Market alışverişi falan da yapmadık. İlla bir şeyler içelim diyorsanız şurada yakında bir kafe var. Oraya gidelim.
Aynen orası çok tatlı, oraya gidelim baba.
Niye? Evin suyu mu çıktı?
Leman, derdin benimle konuşmaksa mekan fark eder mi?
Peki madem öyle olsun. Gidelim.